Türkiye nüfusunun yüzde dokuz nokta yedisi yaşlı. Yaşlı nüfus içinde yoksulluk yüzde on altı nokta yedi oranında. iki bin yirmi bir küresel emeklilik endeksine göre ortalama puan altmış birden de düşük olan kırk beş nokta sekiz puanla Türkiye kırk üç ülke arasında otuz dokuzuncu sırada. iki bin yirmi ikide Türkiye, sağlık, refah, mali durum, yaşam kalitesi ve maddi refahın baz alındığı küresel emeklilik endeksinde kırk dört ülke arasında otuz altı puanla kırk birinci sırada. Araştırmalara göre Avrupa Birliği ülkelerinde hane halklarının tüketiminde gıda ve alkolsüz içecek harcamaları yüzde on dördü bulurken Türkiye'de bu oran yüzde yirmi üç. Peki bir emeklinin temel gıda ürünlerle alışveriş sepetini doldurması maaşının yüzde kaçı ediyor? Toplam on altı kalemde temel gıda ürünlerinin fiyatlarına baktık. Farklı gramajlarla doldurduğumuz alışveriş sepetinde ortalama fiyatları baz aldık. Tüm bu ürünlerle sepeti doldurmak yedi yüz altmış altı lira seksen dokuz kuruş ediyor. Bu fiyat da ortalama bir emekli maaşının yaklaşık yüzde yirmisine denk geliyor. Geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi üç yılı emekli maaşlarına gelen zam oranı yüzde otuz olarak açıklandı. Maaşlar artsa da enflasyon da artmaya devam ettiği sürece emekliler alışveriş sepetini doldurmak için maaşlarından yüklü kısımları gıdaya harcamaya devam edeceğe benziyor.